Hatay'dan başlayalım. otuz Haziran iki bin yirmi beşte on sıfır yedide e, ilk ihbar geldi. Arkadaşlarımız hemen hızlıca e, müdahaleye başladılar. sekiz uçak, uçak, on iki helikopter, binin üzerinde hem Orman Teşkilatı'nın arazözleri ve farklı kurumların araçları ile iki bin yedi yüzün üzerinde personelle buraya müdahale edildi dünden bu yana. Oğlak, Ören, Dikmece, Gülderen, Karaali, Üçgedik, Alahan olmak üzere altı mahalle tedbiren güvenli alanlara alındı. Buradaki vatandaşlarımız iki yüz otuz altı hanede bin dört yüzün üzerinde vatandaşımız ki bugün itibariyle, yani bu an itibariyle onlar da evlerine peyderpey geri dönmeye başladılar. Buranın enerjisi düşür, düşürüldü. Bu çok güzel bir haber. Artık arkadaşlarımız soğutmaya geçtiler. Bütün gece boyunca devam edecekler. Bu e, netice itibariyle Hatay, Antakya yangını ile alakalı bu güzel haberi, bu kısmen kontrolü ben buradan söylüyorum.